Bugün Türk futbolunun en büyük derbilerinden birini anlatacağız.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hoş geldiniz. Beşiktaş'ta Galatasaray bugün karşı karşıya.
Besiktas against Galatasaray.
İki devin şimdiye kadarki heyecan dolu karşılaşmalarının ardından bugün de beklentiler bu yönde. Atmosferi anlatmaya gerek bile yok. Tribünler tıklım tıklım. İğne atsan yere düşmez. Türk futbolu bu maçın, bu heyecanın hakkını veriyor. Bugün bunu görebiliyoruz. Gerçekten de görülmeye değer. Bekle kaleciyle teke tek. İlerlemeye devam ediyor. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Şahane bir müdahale. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? Torreira umut vadeden bir pozisyon izledik ama son pas hedefini bulamadı. Rashica vites yükseltiyor. Kafa! Göz korkutan bir deneme.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Etrafında kimse yok. Barış Alper Yılmaz. Gedson. Beşiktaş kontratak yapabilir. Topu bekletmeden geri aldılar.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Müjdat, maçın başlangıcı ile ilgili senin düşüncen nedir?
İki takım da rakibi ölçüp tartarak mücadeleye daha doğru adımlarla devam etme peşinde. Bu yüzden fazla risk almıyorlar.
Rashica yakalayabilirse enfes bir fırsat. Büyük bir fırsat, bitirebilecek mi? Gol! Beşiktaş'ın golü. Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi.
Ceza sahasında istediği gibi top koşturmasına izin verdiler resmen.
Beşiktaş harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Osimhen, Icardi kendini yerde buluyor. Gedson sağ kanada oynadı. Svensson ayağını koyuyor. Rashica direkt oynadı. Ortanın kalitesi büyük önem taşıyordu. Sonuç alamadılar. Çok güzel gördü. Bir kafa. Çok güzel bir gol. Durum eşit. Her şey bir anda oldu.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
Çok ince hareketler. Muhteşem bir gol.
Karşı atakta etkili olmanın anahtarı tempo. Savunmayı darmadağın eden tempoyu tutturduğunda önünde kimsenin durma ihtimali yok.
Galatasaray skor eşit. Büyük şans. Ve top ortada. Topun dışarı çıkmasını önleyebilecek mi?
Savunma ve kaleci için
Deniyor. Gol! Galatasaray'ın golü. Karşılaşmanın seyri bir anda bambaşka bir hal aldı. Şahane bir bitiriş. Muazzam top kontrolünün ardından hiç tereddüt etmedi.
çok güzel oynadı. İnanılmaz bir performans. Şiir gibi bir gol.
Substitution for Besiktas, number six.
Takımın ilk değişikliği.
Coming on the field is number twenty-three.
Gerçekten ne yapacağı önceden kestirilemeyen bir oyuncu. Hani senin tabirinle virtüöz orkestra şefi. En isabetli pasları en iyi hedeflere çıkarabiliyor. Rakibe sıkıntılı anlar yaşatabilir.
Galatasaray öne geçiyor.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Taç.
Ve top dışarıda. Güzel müdahale. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Kafa denedi. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Beşiktaş ilk yarının tamamlanmasını beklemeden erken bir değişiklik yapıyor. Yükseklere çıkıyor. Ve top dışarıda. Aradan gönderiyor. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Yakalayabilecek mi? Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Rashica. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Torreira ileriye oynamak istiyor. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. İlk yarının sonuna yaklaşırken hala gerideler. Düdük çalmadan bir şeyler yapabilecekler mi? Pas isabetsiz. Can sıkıcı bir durum. Hareketli birini bulmaya çalışıyor ve pasa müdahale geldi. Barış Alper Yılmaz. Harika bir pas. Osimhen. Top boşta kaldı. Osimhen ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Barış Alper Yılmaz. Gedson. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Rashica. Güzel sıçradı.
Two added minutes has been indicated.
Yeniden deniyorlar. Topa doğru yarış başladı adeta. Uzatma dakikalarına girdik. Joao Mario tam ortaya. Güzel bir müdahale. Ve ilk devre tamamlandı. Karşılaşmanın iki tarafı için de rekabetin hiç azalmadığı bir maç oluyor. İki taraf da gol buldu. Arada yalnızca bir fark var. Hala her şey olabilir.
That's the first half then. A rocky start to say the least.
İlk kırk beş dakika tamamlandı.
But that won't shake our spirits, will it?
Nefes kesici bir ilk yarı izledik. Yaşadığım adrenalini kelimelerle anlatmam imkansız. Akıl almaz pozisyonlar, muhteşem geri dönüşler, heyecanın tavan yaptığı anlar. Ne ararsan vardı bu devrede. Bakalım ikinci yarıda neler olacak?
Bu maç özelinde insanların beklentileri oldukça yüksekti. Geçen sürede oynanan oyun bu beklentiyi fazlasıyla karşıladı. Bizim oyuncuların hızını takip ederken gözlerimiz yoruldu. Bakalım ikinci yarıda bu tempoyu sürdürebilecekler mi? Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor.
Beşiktaş için henüz paniğe kapılacak bir durum olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Torreira, Icardi koşan arkadaşına doğru. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Barış Alper Yılmaz. Sanırım offside. Evet, offside. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Eren Elmalı içeri sürmeyi deneyebilir. Ve herkesi geride bırakan bir top. Kaleci topu rakibe hediye etti. Pasını verdi. Icardi. Offside yok. İşte şut. Oxlade-Chamberlain. Rafa Silva. Müdahale hiç gecikmedi. İleri pas. Beşiktaş ikinci yarının başında maça geri dönmek için oynuyor. Galatasaray için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Ve şut! Ve top ağlarda. Skor bir kez daha eşit.
The attendance for this match was seventy-one thousand five
Müthiş bir mücadele.
Unutulmayacak bir maça şahitlik ediyor olabiliriz.
hundred fifty.
Neler olacağını tahmin etmeye çalışmayacağım ama müthiş bir azim ve birlik izliyoruz. Evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
Evet, skor yeniden eşit.
Kemerleri bağlama zamanı. İnişli çıkışlı bir maç izleyeceğiz gibi görünüyor.
Muçi. Rashica. Depara kalktı. Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
Beşiktaş değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir.
Teknik direktörün yapması gereken bir seçim var. Takımın oynadığı oyundan memnun mu yoksa bir şeyleri değiştirmek mi istiyor?
Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Kaan Ayhan açıkta kendini göstermeyi başardı. Icardi, Icardi! Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Pas yerini bulamadı. Osimhen. Kafa geliyor. Ve pasa müdahale geldi. Güzel bir pas geldi. Kaleyi deniyor. Tehlike kıl payı farkla geçti.
Topu kaybetmeyi neden göze alamayacaklarını gayet iyi anlamış olduk.
Oxlade-Chamberlain. Galatasaray karşı hücum fırsatı arıyor. yetmiş beş dakikayı geride bıraktık. Değerli fırsat. Şut çekiyor. Gol! Galatasaray'ın golü. Ve tekrar öne geçiyorlar. Müthiş bir farkındalık. Yapması gerekeni anlayıp hemen harekete geçti.
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi.
Evet, beklenen gol sonunda geldi. Vurdu gönderdi. Ve fark hala bir. Neredeyse kapanıyordu.
Joao Mario golü getiremedi ama takımın bu yanıtı beklentilerimizi yükseltti.
Masuaku ve müdahale geldi. Değerli bir fırsat. Araya girdi. Güzel hamle.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Karşı atak başladı. Yolun sonuna geldiler gibi. Eğer bir şey yapacaklarsa şimdi yapmalılar.
Bu duruma oynadıkları futbol sebep olsa da en azından şu an oynamaları gereken şekilde oynuyorlar.
Oxlade-Chamberlain. Çok önemli bir müdahale. Sanchez. İlerliyor.
Oldu sandım. Gerçekçi düşünürsek artık kaç şansları daha kalmış olabilir ki?
Icardi. Torreira. Ve faul. Karar serbest vuruş. Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Kaleciden mükemmel bir performans. Sıra dışı bir müdahale.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Substitution for Besiktas, number eighteen, João Mario.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Number three, Gabriel. Number seven, number fifteen, Oxlade-Chamberlain.
Semih Kılıçsoy.
Number two, Svensson. Coming on the field, number eight, number twenty, number seventeen, Ciro Immobile.
Immobile kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Rafa Silva.
Number nine.
Bitirebilir mi? Ve gol! Son dakikalarda skor yeniden eşitleniyor. Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Görsel şölen olmasa da olur. İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var mı?
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesindeydi. Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Son dakikalarda kazanan tarafı belirlemek için on beşer dakikalık iki uzatma devresi izleyeceğiz.
Kıran kırana geçen mücadelede şimdi sırada uzatma dakikaları olacak.
Evet, uzatmalara gidiyoruz.
As scores are level after ninety minutes, there will now be thirty minutes of extra time. Substitution for Besiktas, number fourteen. Coming on to replace him is number fifty-three.
doksan dakikanın sonunda takımlar birbirine üstünlük sağlayamadı. Beşiktaş doksan dakika iyi vurdu. Gol! Gol! Top ağlarda ve öne geçiyorlar.
Evet, son pas çok önemli. Bu seferki de şahaneydi.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım. Immobile topu geri alıyor. Büyük şans. Çok azimli bir futbol oynuyor.
Kafa topuna çıkıyor. Bir şans daha. Kusursuz bir gol. Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar. Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim.
İşte şans. Top boşta, sert bir vuruş. Hemen müdahale etti. Barış Alper Yılmaz, can sıkıcı bir durum. Onur Bulut. Rafa Silva. Etrafında kimse yok. Pas başarısız. Torreira. Immobile. Rafa Silva. Güzel oynadı. Icardi. Daha iyi paslar gördük. Ve müdahale geliyor. Necip Uysal. Abdülkerim Bardakçı ön sezilerini devreye sokuyor. Tehlikeli bir pas. Çok güzel fırladı. Evet, aradığını bulamadı.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
There will be one minute added time.
Güzel yakaladı. Salih Uçan. Bu sefer pas yerini bulamadı. İlk uzatma devresi tamamlandı.
I'd like to draw your attention to the screen right now for information on our shuttle bus service.
doksan dakika çoktan geride kaldı. Uzatmaların ilk on beş dakikası da geride kalırken hem fiziksel hem de mental olarak oldukça yorucu dakikalar yaşandı. Son dakikalarda bir sürpriz yaşanıp yaşanmayacağını izleyip hep beraber göreceğiz. Aksiyon yeniden başladı. Büyüleyici bir maç izliyoruz. Son on beş dakikada neler göreceğiz bakalım. Güzel mücadele etti. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Ve kendini yerde buluyor. Muçi. İlerleyecek bir yol buldu. Rafa Silva. Çok yükseklerden bir kafa. Bu pozisyonu değerlendirmesi lazımdı.
Immobile burada golü bulmalıydı. Bu hüsranın bedeli ağır olabilir.
Emirhan Topçu. Gedson kabahatinin farkında gibi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Pası karşılayabilecek mi? Taça çıktı. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Geçmeyi başardı. Hedefini bulamadı. Necip Uysal. Immobile topun peşini bırakmıyor. Kontratak fırsatı. Çok güzel okudu. Salih Uçan. Semih Kılıçsoy. Aradan güzel bir pas geldi. Masuaku takım arkadaşlarından özür diliyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Top kalecide. Maç sona eriyor. Beşiktaş hiç moral bozmadan geriden gelmeyi başardı. Takdire şayan bir başarı. Başta yaşadıkları aksiliğin üstesinden gelmelerini izlemek oldukça keyifliydi. Rafa Silva hem taraftarın övgüsünü hem de maçın adamı olmayı hak etti.
They came, they saw, and they were sent packing.
Maç bitti. Düşüncelerin neler?
Thank you everyone for your support today.
Beşiktaş bugün gerçekten kaliteli bir oyun sergiledi.
You were more than just our twelfth man.
Böyle önemli bir maçta canlarını dişlerine takıp oynadılar. Karakter ortaya koydular ve hiç vazgeçmediler. Bence oldukça hak edilmiş bir sonuç.